Yunan şarkıcı Despina konser için geldiği Çeşme'de Türk bayrağının ve Atatürk posterinin indirilmesini istedi. Kalabalık Yunan şarkıcının bu küstahlığına hep bir ağızdan İzmir Marşı'nı okuyarak yanıt verdi. Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli de yaptığı konuşmada şarkıcıya tepki gösterdi.
Yunan şarkıcı Atatürk posteri ve Türk bayrağı indirilmeyince sahneye çıkmadı. Kalabalık İzmir Marşı'yla coştu.
Atatürk'ün posterinin inmesini istiyormuş. Hiç yuhlamayın, güzel nefeslerinizi yoracağınız bir insan bile olmadığını düşünüyorum kendisinin çünkü.
Çeşme'de Türk Eğitim Vakfı İzmir Şubesi bir konser organize etti. Konserin geliri vakfa kalacaktı. Dünyaca ünlü Yunan şarkıcı Despina Vandi sahneye çıkacaktı. İzleyiciler toplandı, ünlü şarkıcıyı beklemeye başladı. Despina Vandi ortalarda yoktu. Gerçek sonradan öğrenildi. Sahnedeki Atatürk posteri ve Türk bayrağının indirilmesini istemiş, bu talebi kabul görmeyince de sahneye çıkmamıştı. Despina Vandi ile sahne alacak T E V Korosu seyircilerin karşısına çıktı ve hep birlikte İzmir Marşı söylendi. Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli de ünlü Yunan şarkıcıya tepkiliydi.
Hiçbir güç ne bayrağımızı ne de Atatürk'ün posterini indirmeye yeltenemez. Bunu aklından da geçiremez. Hanımefendi biliyorum, ivedilikle bu şehrin sınırlarını terk etsin.